He?
51 mi oldu?
51.
He.
Tamam.
Senin atın adını bir daha yazdırsana.
Hey senin ebenin şimdi.
Ya abi yapmayın böyle.
Ay Allah, yine alamadım.
Yazdırma amına koyayım ya. Apo çift at gidiyor 1000 metre.
Ya onun arkasını bile tamam onları alıyor bile kırata bakın.
Ne bu atı
Baron.
Abi vallahi.
gösteriyor.
Bak geliyor bile.
Altta ne yazıyor?
He o şey.
Arkadaki.
Alıyorum 1000 metre aldım.
Eski demir, eski demir. Gündüz ellerde.
2105.
Bu Ahmet abinin atını aldınız mı?
Söyle atın adını.
Ahmet Akurut'un.
Yanlış yazıyorsunuz ondan sonra.
Evet abim.
Abi bak karşıdakiler var bende.
Vallahi abi çok ağır değil. Ama yani çok hafif de değil.
Al.
Eart 10 tire.
Yo yo, dış pistte galop yani derece olmuyor fazla.
Tamam sağ ol. Eart
İç pistte oluyor aynen. İç pistte bugün çok aşırı derece oluyor.
10 tire tamam. Kim vardı sende? Mehmet abi de mi?
Yani çok aşırı derece yok Ahmet abi ya.
He?
Sercan Tırpan.
Abi bu ata bakın ya. Bu ata bakın.
Abi şu gelen.
Doğru. Bak mesela senin Morgul içeride 48,5 oldu Ahmet abi.
Abi bir atmadık galop bakın etrafta duruyor.
Ali abi onu bir alsana.
Nerede abi?
Yani içeride iyi derece oluyor.
Nerede?
Şuradan.